Herkese merhaba. Bugün Georgopol'a doğru atlıyorum. Ekipler gelecek mi? Kaç kişi gelecek? Umarım yeterince gelirler ya. Bir kişi görüyorum şu an. Sola doğru gitti. Öncelikle bir silah. Öncelikle bir silah. Abi yine silah yok. Bu MP'yi gördüm. M762 mi o? Aynen. Abi al onu. Hop. Kaç kişiler? Az bir şey vurdu ya, kesin rushlar. Gel cesur yürek. Easy boy. Direkt öldü bu. Takım arkadaşı yok galiba. Dördü alayım. Kıyafeti de güzel, onu da alayım. Tuhaf huylarım var ya. Neymiş? Lan aklımı aldın lan. Evet arkadaşlar. Kanalımın adıyla bazı insanlar dalga geçiyormuş. Ali Kınık diyenler var kanalımın adı için. Ali'ni kart arkadaşlar. Bunu belirteyim. YouTube gelirimi açıklamamı isteyenler olmuş. Yani sponsorlarım şu an öyle bir şey istemiyorlar. Ama emin olun yeteri kadar kazanıyorum. Tabii aşırı. Ölmesem iyi. İşaret fişeğini burada mı atayım? Abi hala ekip olabilir gibi ya. Ufaktan ses aldım sanki az önce ya. Aa yine ses. Çocuk. Çocuk. Atıyorum işaret fişeğini. Haydi bize bir AVM getir ya. Ya bir bakamadım şuna da. Ulan yine AVM değil ya. MK'yı alayım. Groza'da mı alsam ya? M4'ü bıraktım ya. Groza'yı alayım. Groza deneyelim biraz. Orta mesafede çok çok iyi değil. Yakın mesafede gayet iş görüyor Groza da.
Ya ne bileyim, AK'yi daha çok tercih. Aa, motor mu geldi? Motor sesi gibiydi. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum şu an. Bir kişinin sesini aldım. Gel abicim, gel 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 gel. Sollu gel. Aha. Zeynepçim, gereğinden fazla korkuttun beni ya. O kolunla buraya bir bakayım ya. Arabayı mı ses aldım. Karşıdan mı? Evet, karşıdan gibi. Ya bakınız. Ulan sen nereden çıktın ya? Yapıyor. Headshot yedi. Bayıldı. Arkadaşı vardı. Arkadaşını gördüm bunun da. Evde olması lazım. Çıkmayacak galiba. Mecbur. Herhalde ben rushlayacağım. Abi senin göstereceğin yok. Ben geliyorum ya. Tam geliyorum, sıkmaya başlar. Cesur yürek. Haydi. Kar sesi miydi? Evet. Sık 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 haydi. Vermedi. İki ses aldım sanki. Biri zıplıyor. Kime mi atladı? Yok, köşede. Hadi in lan in. Oh ne güzel öldün ya. Diğeri solda. Sanki uzaklaştı gibi. Gel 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 gel. Hop, geçmiş olsun. Bir kişi daha var orada. Lan kaskı yeleği yok Allah'tan. Sen de öl. Sanki bir ses daha aldım geriden. Bu sesi miydi? Lan ne oluyor lan? Aha, soldan bir ses daha. Lan buradan bu kadar kille çıkacağımı beklemiyordum. 5 kill. Vurucu bir halim ya. Buradan ileri taraflara oynayacağım. Adam aramaya devam edeceğim de. Bakayım. Başka yok herhalde. Abi burada değilseniz de nerede olacaksınız ya?
Aha adam. İşte bundan bahsediyordum abi ya. Cidden aşırı kolsuz oluyorum bununla. Açamazsın canım. Yiyeceksin onu illa. Aha lan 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 mermim yok lan. Ha. Allah'tan bu da pek cesur çıkmadı. Aha biri daha. Abi Groza beni bitirdin ya. Bence lazerle devam etmeliydim Groza'da da. Yanlış yaptım. Adam üstüme doğru geldi sanki tepede. Neyse, botu bırakacağım. Gel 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 gel. Buradayım, burada burada. Salak ön tarafında zannetti büyük ihtimal. Kardeşim öl artık. Burayı temizledik. Mermi alalım, tamam. Ulan küçücük kaldı. Aa, solda birini gördüm. Direkt üstüne gitmeyeceğim. Bu tarafta bir yerde durayım. Az. Sıkmaya başladılar. Bot taklidi mi yapıyor? Teker teker sıkıyor sanırsam. Ha, çatışıyorlarmış. Abi çalma lan kilimi. Lan çalma lan. Direkt öldü. Diğeri öldü mü? Diğeri ölmedi gerçi. 17 kilo oldu. Aynen orada. Sen de öl canım. Aha biri daha. Geçmiş olsun. Ha bir adam daha geliyor lan. Abi öldün öldün. Zorlama. Evet kilimiz 20 oldu. Yukarı doğru oynayacağım. Yukarıda adamlar var büyük ihtimal. Drop da atılmıştı yukarı tarafa. Bir bakacağım o tarafa. Evet çatışma sesleri geliyor. Bu adamı almam lazım bir şekilde. İnşallah team'dir ya. Yok. Headshot gider mi? Diğer adam saklandı bir şekilde. Hiç gitmedi abi headshot ya. Lan adam kaçtı ya. Oğlum bir dur ya. Geri zekalı. Yandan bakacağım bu tarafa da. Adam buraya doğru cover aldı büyük ihtimal. Drop'un orada ya da ağacın orada.
Gördüm. Geçmiş olsun. Canını basmayacaksın. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben iki kişi görmüştüm. Diğeri ya drop'un arkasında ya ağacın arkasında. Ya alana ölmeyin ya. Bomba deneyeceğim. Kapatayım. Yetişti mi? Yetişmedi. Headshot yiyormuş. Bomba iyi gitti aslında. Ağacın arkasında değil. Bu olsa ölmüştü. Oraya deneyeceğim. Yok abi, hiç hareketlenmedi bile ya. Orada kimse yok herhalde. Abicim neredesiniz? Abi ses aldım. Sanki. Ulan çocuk. Düzgün sıkacaksın düzgün. Nerenin bayrağıysa. 3 kişi kaldı. Enerjiyi basayım. Aynen gördüm. Bekle bitsin. Seni de alacağım. Alan dışında kalacak sanki o. Bana mı bakıyorsun sen? Heh, ne oldu? Abi diğeri suyun içinde. Beni fark etmemiş olabilir. Surucudan dolayı. Sana da geçmiş olsun. Ha, teke tek kaldık. Allah bilir nerede pusuyor. Çık artık oğlum karşıma. Neredesin lan? Oğlum. Az daha bak. Duruyor da. Güzel maçtı. Yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.